Han, niye bir ileri iki geri gidip duruyorsun hala? Ne istediğin belli. Korkmasana ya artık. Gidip alsana onu.
Abla, o bir an evvel çocuk sahibi olmak için benimle evlenmek istiyor. Vakti kalmadığı için yani.
Ceylan vakti varken de seninle evlenmek istiyordu Han. Kabul etmeyen sendin, hatırlasana.
Evet bendim. Çünkü babamın yanıldığı bir şey var. O annemle mutlu olmasa da bir zamanlar Perihan'la mutlu olmayı becermiş. Ben beceremiyorum, kimseye güvenemiyorum abla. Madem vakti kalmamış, o zaman bu kadar korkak biriyle vakit kaybetmesin. Gitsin başka birini bulsun.
Yani sen baba olma hayalinden vazgeçtin. Öyle mi?
Bir kadın değil belki ama eğer baba olursam, yani bir çocuğum olursa belki beni hep sever diye düşünmüştüm. Ama olmaz mı? Bencillik.
O seni sevecek, sen de onu seveceksin. Bunun nesi bencillik Han?
Abla sen neden yapmıyorsun o zaman? Neden anne olmuyorsun?
Korktuğumdan değil, istemediğimden. Çünkü ben onu yaşadım, doydum. İstemiyorum ama sen baba olma hayali kuruyorsun. Tamam mı? O yüzden korkma kardeşim. Bahanelere sığınma.
Abla ben daha bir köpeğe bakamıyorum. Haftalardır siz veriyorsunuz mamasını, siz gezdiriyorsunuz onu.
Biz olmasak ne yapacaktın? Sen bakacaktın.
Emin değilim. Neyse. Ben bir Anıl'a bakayım, acıkmıştır.
Gel benimle.
Ne yapıyorsun abla?
Gel benimle.
Abla.
Geç şuraya.
Abla ne yapıyorsun?
Geç şuraya.
Çekiştirme beni ya.
Geç şuraya. Ne görüyorsun?
Benim hiçbir şey göresim yok abla. Uğraşma benimle.
İyice bak. Ne görüyorsun?
Zavallının tekini işte.
Başka?
Bencil, korkak, mızmız, aciz birini. Başka da hiçbir şey değil.
Ben ne görüyorum söyleyeyim mi sana? Sevdiğimi kantarın topuzunu kaçıran ama yine de daima sevdiklerinin yanında olan, onları koruyan, başlarına bir şey gelecek diye ödü kopan, onlara bir şey olmasın diye canını gözünü kırpmadan verecek bir adam görüyorum. Ya söylesene bana, bu adamdan daha iyi bir baba olabilir mi şu hayatta Han? Ha? Daha iyisi nasıl olur? Ceylan bile bunu gördü, anladı. Onu o kadar terk ettiğin, kalbini kırdığın, küstürdüğün halde ya. O bile anladı bunu. Han, sen çok iyi bir baba olacaksın. Ailene çok iyi bakacaksın. Yani etrafındaki herkes bunu görürken sen nasıl göremezsin ya?
Siz görmek istediklerinizi görüyorsunuz abla. Ben o saydıklarının hiçbiri değilim. Ben ne sevmeyi ne de sevilmeyi hak ediyorum.
Sırf benden uzaklaşamasın, gidemesin diye ona evlenme teklifi ettim. Sence bu sevgi mi yoksa bencillik mi?
Sen aynaya bakınca bencil, berbat, sevme özürlü bir adam mı görüyorsun yani?
Aynen öyle.
İyi tamam peki. O zaman biraz daha yakından bakman lazım senin.
Ne yapıyorsun? Abla saçmalama, aç şunu, ne yapıyorsun?
Açmayacağım. Anlayana kadar kilitli kalacaksın orada. Zaten yabancısı olduğun bir yöntem de değil.
Ya sen beni böyle ikna edebileceğini mi düşünüyorsun? Aç şunu.
Safiye ne oluyor? Sesinizden ev inliyor.
Heh Naci. Söyle aklı başına gelsin, açsın şu kapıyı söyle.
Naci, bana bak sakın bana bilge bilge konuşmaya kalkma. Bir süre içeride kilitli kalacak. Öyle olması gerekiyor.
Ha cezalı mı?
Evet.
İyi tamam.
Ya ne demek tamam?
Madem başka çare bırakmadı sana.
Suyu var değil mi?
Anıl sen yapma bari.
Hadi yürüyün. Tostumuzu yiyelim, kahvaltımızı yapalım hadi.
Geç Safiye.
Ya annem beni kazan dairesine kilitlediğinde iflah olmadım ben. Böyle mi olacak?